Herkese selamlar dostlarım, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Ben ve Ed'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hemen oyunumuza geçiş yapalım. Evet, şöyle bölümümüzü açtık. Seriden başlayalım. Et koş, arkana bile bakma, lazer var. Sakın. Sakın, sakın et, sakın, sakın. Sakın, sakın, sakın. Koş, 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 koş. Kol gitti, tamam, sıkıntı yok. Tamam, koş, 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 koş. Geçtik, geçtik, geçtik. Çok güzel et. Adamsın. Abi burada yanmamamız lazım ki bir daha geri dönmeyelim. Çünkü o lazer tribi çok kötü. Şuradan zıplayalım. Çok güzelsin oğlum. Oh, sağ salim checkpoint'e geldik. Devam edelim. Abi gene mi var? İnanılmaz. Burada bir tık zorlanacağız gibime geliyor ama. Hadi hayırlısı. Et kalk, et kalk. Nasıl, nasıl kalksın adam ya? Çok güzel. Helal et. Geçtik, geçtik, geçtik. Vallahi onu hiç alamayacağım abi, kusura bakmayın. O konserve kutusunu hiç alamayacağım vallahi. Hop. Hop, çok güzel. Çok güzel. Şuraya zıpla. Ah be, onu almayı unuttuk. Olsun. Canımız sağ olsun. Hop. Güzel. Şöyle zıplayalım. Kol gitti. Hocam kolumuzu geri alabiliyor muyuz? Alamıyor muyuz? Tamam. Şöyle karşıya. Çok güzel. Buradan da sağdan gideceğiz herhalde. Abi hayır. İnanılmaz abi. Şöyle atlayalım. Ama düzgün bir şekilde atlayalım değil mi? Çok güzelsin oğlum. Konserve kutusunu alayım oradan ya. Güzel dodge. Çok iyi. Şimdi.
Gel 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 gel. Hop, çok güzel. Var mı başka? Tamam. Bir tane daha. O konserve kutusunu alayım ya. Koş et. Helal. Oradan da karşıya gideceğiz ama nasıl gideceğiz? Tek ayak var. Tamam, hiç sıkıntı yok. Abi zıplayamadın. Et, neden zıplayamadın Et? Neyse, kutuları aldık zaten. Hızlı oynarız burada. Koş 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 koş. Helal. Şimdi devam. Abi inanılmaz. Bölüm bayağı zor ya. Harbi şakasız bayağı zor. Gel. Tamam. Çok iyi. Görmeden dodge'ladım harbi. Çok iyisin Et. Hadi oğlum. Son bir yer kaldı. Koş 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 koş. Abi ayağım gitti. Hayır. Ah be abi. Böyle gidebilir misin Et? Çok zor abi. Nasıl gitsin adam? Bu lazerleri çıkartanın ben. Siz anladınız. Ah be. Tamam. Tamam tamam tamam. Abi hayır ya. Geçtik bu sefer. Tamam tamam geçtik. Ciddi oynayacağım. Evet kalk. Tamam. Çok iyi. Kalk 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 kalk. Et kalk ya. Hayır ya. Abi direkt kesiyor ya. Çok ilginç. Çok iyi. Tamam. Çok güzelsin Et. Koş koş koş, arkana bakma. Koş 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 koş. Çok güzel. Şimdi atlıyorsun. Düzgünce. Sakin sakin. Sakin sakin oğlum. Sakin sakin. Hop tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Geçtik geçtik. Oh be. Şunları bir alayım ama. Helal. Abi bu lazerler var ya, öyle bir tilt ki yani anlatamam ya.
Evet, bu bölümümüzü de açtık. Geldik on beşinci bölüme. Sizler de böyle bir like'ları pıt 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 patlatın be. Bir abone olun kanala be. Güzel olmaz mı? Yapanlara şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürler, teşekkürler. Ne yapıyoruz burada hocam? Kanka ne oluyor? Kanka bu ne? Kankam bu ne be? Ne yapacağız burada? Ha, çık bakayım buraya. Yukarı çıkacağız. Aynen. Ama dur, kafamızı şuradan atacaktık herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Kafamızı şuradan atmayacağız mı? Ben öyle hatırlıyorum ama kafamızı atacağız herhalde şuradan. Sabit dur. Et nereye gidiyorsun Et? Et nereye gidiyorsun? Abi aşağı düştü, inanılmazsın ya. Hayır. Çok güzel. Şuradan atabilir misin? Ah be. Gitme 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 oradan gitme, düştün gitme. Evet çok güzel. Lan sus lan sus. Sus sus sus. Evet zıpla oradan. Onu bir... Çok güzel. Şimdi enterlayabiliriz. Evet evet. Yukarı çıkalım. Bir dur. Yavaş yavaş yavaş. Çok güzel. Şimdi şuradan da kafamızı atacağız. Ah be, bu sefer atamadık. Yalnız bu bizi kesmeye çalışıyor. Şuradan ah be. Hayır, yere düşme abi. Buradan çıkamayız ki. Enterlayalım. Kanka bana mı geliyorsun? Aşağı mı iniyorsun? Belli değil. Heh, tamam. Bir dur, zaten kafamı kesiyorum kanka. Tam elimdeyken vurdu, kafamı patlattı. Abi ne kadar ilginç. Hadi kim alacak beni?
Geleceğim mi kanka? Hı? Eyvallah. Abi bu şekilde nasıl atayım kafamı? Bu şekilde atamam ki. Atabilir miyim? Az bir, bir dur, az bir dur, az bir dur, az bir dur. Şöyle. Yok abi bu şekilde atamam ya. Bayağı zor yani. Hadi gel artık. Onları dojlamam lazım. Hop hop. Ya da buradan atayım diyeceğim de buradan da atamam ki. Şuradan atayım o zaman. Ah be. Ed nereye gidiyorsun Ed? Hı, kalk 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 kalk. Aa, checkpoint'e geldik. Düşme. Delirdi. Harbi delirdi. Bak nasıl vurdu gelişine. Hayır ya, bıraksana beni. Geçeceğim ulan. Makineyi durdurmam lazım abi, bir dur ya. Şuradan ha. Heh, çok güzel. Bağırma bağırma, ses yapma. Çok güzel. Zıpladın. Zıpladın. Helal. Böyle enter'a basalım. Tamam. Yukarı çıkacağız. Bitmiyor ki arkadaş. Ne aşağısı bitiyor, ne yukarısı bitiyor. Ama yere düşmeyelim değil mi? Evet. Evet. Abi kaç katım var anlamadım ki ya. Yalnız bizi yukarı çıkartacaksın değil mi kanka? Hadi. Heh. Şöyle.
Hayır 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 hayır. Şuraya atlayayım, şuraya atlayayım. Abi pat pat kafayı vur. Dur. Çok güzel. Helalsin. Ama kesmen iyi olmadı. Buradan da kafamıza atacağız. Ama nasıl atacağız? Ah be. Evet ölme. Abi bir dur ya. Bir dur. Rica ediyorum bir dur. İnat ettim geçeceğim bu bölümü. Şuradan. Ah be. Hayır. Tamam. Kanka bir dur rica ediyorum. Dur dur dur. Tamam tamam. Şuraya atlayalım. Şimdi şuradan şöyle bir basket atarsak. Oy çok güzel be. LeBron James. Bağırma bağırma bebeğim bağırma. Tamam. Kankam bir salın beni lütfen salın ya. Bir dur bir dur dur bir dur. Hayır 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 hayır. Gel buraya gel. Seni aptal makine gel.
Geri zekalı seni, git buradan şimdi. Oh. Oh. Arkadaşlar sinir stres kalmadı bende. Yani arındım böyle ya. Parmak uçlarıma kadar yani. <laughs> Anlatılmaz abi. Harbi anlatılmaz ya. Şaka gibi ya. Şu an hiçbir şey düşünemiyorum mesela. Cidden bak. Hiçbir şey düşünemiyorum ya.